Hop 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 hop. Vallahi çok güzelmiş ya. Artık ellerim var. İstediğim zaman çıkıyorum, istediğim zaman indiriyorum. Neyse, benim evim yok ama ben nerede kalacağım? Ah, o da ne? Para! Hemen gidip ev satın alacağım. Tut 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 tut. He? Ho ho ho, buradan geçemezsin. elli kuruş ver. Tırrek. Ne oluyor? Bu ayıp değil mi kardeş? Sen böyle yapma utanmıyor musun la? Tırrek. Sırayla koşarsın. Abi özür dilerim, geç abi. Al paranı. Dur dur. Tamam.
الصلاة.